İyi akşamlar arkadaşlar. Merhaba. Şişecam hakkında güzel bir haber var. Şişecam'ı uzun vade biriktirenler, biriktirenler için bence beklenen bir haber. Hani Şişecam böyle nazlı kağıt derler, nazlı hisse derler, nazlı şirket derler. Ama böyle arada sırada güzel haberlerle yatırımcısını memnun etmeyi çok güzel becerebiliyor, biliyor arkadaşlar. İbrahim Ethem Afacan da paylaşmış. Bugün Şişecam Lüleburgaz'da otocam hattını devreye aldı arkadaşlar. Daha önce bunun yatırımı yapılmıştı. dokuzuncu ayın on üçü iki bin yirmi bir tarihli açıklamamız ile kamuoyuna duyurulmuş olan Kırklareli Lüleburgaz'daki iki yüz bin ton yıllık üretim kapasiteli otomotiv camı üretimine yönelik hat yatırımımız tamamlanarak bugün devreye alınmıştır deniyor. Ben bunu aslında daha çok şirketimiz için, fabrikada çalıştığımız şirket aracındaki şişe cam, camdaki şişe cam şeyini görünce, ismini görünce dedim ki ya dedim işte bu, işte bizim yatırım yaptığımız şirket bu. Bakın arabaların bile camına şişe cam logosunu koyarak uzun vade yatırım yaptığımız şirketin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Bugün de aslında iki gündür normal BIST yüz endeksinin düşüşüne ayak uydurmuş. bir, iki, üç gündür düşüşteydi. Bugünkü faiz kararının ardından elli günlük hareketli ortalamayı da geçerek yirmi günlük hareketli ortalamaya dayanmış arkadaşlar. Büyük bir ihtimal yarından itibaren yirmi gün, yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerine de kendisini atacaktır Şişecam. Yani biz isteriz ki uzun vade yatırım yapmak isteyen, çocuklarına miras bırakmak isteyen küçük yatırımcılar ufak ufak maaşının bir kısmıyla şişe cam biriktirsin. Bir bakın arkadaşlar, şurası, şu kırmızı yirmi günlük hareketli ortalama, şu turuncu elli günlük hareketli ortalama. Bakın kaç defa elli günlük hareketli ortalamaya değmiş. Şurada yüz günlüğe gelmiş, yüz günün altına sarkmış, iki yüz günlüğe o kadar kolay kolay gitmemiş. Bakın şurada bir gelmiş, çok güzel alım fırsatı vermiş. otuz beş liraya, görebiliyor musunuz? otuz beş lirada çok güzel alım fırsatı var şişe camda. Ama geldiğimiz noktada yirmi günlük hareketli ortalamayı da tekrar geçmeyi başarabilmiş arkadaşlar. Buradan İbrahim Ethem Afancı'dan teşekkür ediyoruz. Türkiye için bir float hattı büyüklüğünde ulaşmış otomotiv camı ihracatına artarak devam etmesi ve küresel çapta artan rekabet sonucunda otomotiv ham cam talebinin karşılanması ve operasyonel verimlilik artışı hedeflerine yönelik olarak yaklaşık dört milyar T L yüz doksan milyon Amerikan doları yatırım harcaması ile Lüleburgaz'da devreye alınan otocam üretimine yönelik hattımız özel tasarımı ve yüksek kapasitesiyle şişe camın vizyonunun teknolojik yetkinliğinin simgesi niteliğindedir denmiş arkadaşlar.
iki yüz bin ton yıllık kapasiteye sahipmiş. Gurur duyuyoruz. Daha ne diyelim? Yani yatırım yaptığınız şirketin bu şekilde dünyaya sesini duyuracak şekilde yatırımlar yapması ve bunu devreye alabilmesi harika bir şey. Bakalım yarın, öbür gün, önümüzdeki hafta, önümüzdeki ay, önümüzdeki yıl Şişecam'ın performansı nasıl olacak? Biz takip etmeye devam edeceğiz. Şimdiden yatırımcılarına hayırlı olsun diyelim. İyi akşamlar arkadaşlar.